Rüyada otobüs görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya yorumu.
Rüyada otobüs görmek rüya sahibi için yol anlamına gelir.
Rüyalarınız.
Aynı zamanda uzun zamandan beri görüşmediği biriyle bir araya gelmesine ya da tesadüfen rastlaşmasına delalet eder.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevapları.
Eğer rüya sahibi kendini otobüsün içinde bir yere giderken görürse, bu rüya sahibinin bir haksızlığa uğrayacağına ve boş yere suçlanacağına işaret eder.
Rüyalarınız ve siz.
Eğer rüya sahibi sıkışık bir otobüste ise bu onun kalabalık bir ortama gireceği anlamına gelir.
Rüya tabiri. Rüya yorumları.
Rüyada otobüs görmek münakaşa anlamına da gelmektedir. Gereksiz yere çıkacak olan bir ağız münakaşasına ya da kavgaya delalet eder.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada otobüs görülmesi genel olarak hem ayrılığa hem de bir araya gelmeye yorumlanır.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Rüya sahibi kendini bir otobüsün içinde daha önce hiç gitmediği bir yere görürse bu hayırlı işlere işaret eder.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabirleri.
Rızık, kısmet, kazanç ve yeni iş anlamına da gelir.
Rüya yorumu.
Rüya sahibi otobüsü seyir halinde görürse ahlaksız bir kimseye ya da hoş olmayan davranışlara işaret eder.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada otobüs görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.
Rüyalar gerçek midir?